Efendim çok merak edilen bir soruyla devam edeceğiz. Emekliye yılbaşı öncesi zam yapılacak mı? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın verdiği talimatın ardından çalışmalar hız kazandı. Son durumu Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz Kanal 7'ye anlattı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan talimat verdi, kurmayları düğmeye bastı. Emeklilere zam için hazırlıklar yoğunlaştı.
Emeklimize elimizden gelen en iyi desteği vermeye çalışacağız. O dediğim gibi dengeleyici çalışmayı inşallah yıl sonuna kadar bu çalışmayı tamamlayarak emeklimizin <clears throat> yanında olmaya devam edeceğiz.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz son durumu Mehmet Acet'in sunduğu Başkent Kulisi'nde paylaştı.
Yıl sonu enflasyonu bunu tayin edecek nihai rakamı ama oldukça yüksek bir artış olacak. Bu da memur emeklilerine zaten yansıyacak. Asgari emekli ücreti alan diyelim emeklilerimiz kalıyor. Oralarda da bir kurala bağlı artışlar, oransal artışlar, enflasyon farkı bu artışlar olacak elbette. Bu kesimlere dönük dengeleyici bir çalışmayı da şu anda sürdürüyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla
Seyyanen zamdan kademeli zamma kadar bütün başlıklar gözden geçiriliyor. Son noktayı ise Cumhurbaşkanı Erdoğan koyacak.
çalışanımızın, emeklimizin yanında olmaya devam edeceğiz. İmkanlarımızı sonuna kadar bu yönde kullanmaya devam edeceğiz.
Emekliler için iyileştirme ve ara zam yasayla yapılacak. Düzenleme Ekim ayında meclise taşınacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.